Ve 31 Mart yaklaşıyor. Muhasebe zamanı. Bağkurlular, staj mağdurları, kısmi emeklilik mağdurları, herkes bekliyor. İşte muhasebe yapacağız. Herkes aklını başına devşirecek. Çalışma Bakanı Işıkhan'a sordular. Kademeli emeklilik düzenlemesi yapılacak mı? Yani 8 Eylül 1999'dan sonra işe giriş kaydı olan ağırlıklı 2000 sonrası, 2000-2008 arası onların özlük hakları ne olacak? Gündemimizde ilave ediyor Sayın Bakan, staj mağdurları ve kademeli emeklilikle ilgili bir çalışma yok. Ve devasa bir hayal kırıklığı. MHP staj mağdurlarına söz verdi. İktidar medyası kademeli emeklilik çıkıyor diye bangır bangır yayın yaptı. Gelinen nokta, iner misin çıkar mısın? Staj ve çıraklık mağdurları. Kim onlar? Kuaförler. Kim onlar? Elektrik teknisyenleri. Kim onlar? Fayans ustaları. Kim onlar? Muhasebecide çalışan, bankalarda çalışanlar. Onlar da biz devlete prim borcumuzu ödeyelim ama emeklilik için başlangıç staj başlangıcı sayılsın diyor. Yok sayıyorlar onları. Kademe isteyen 2000'ler. Bir günle 17 yıl kaybedenler. Kadınlar için 43 yaş 6250 prim günü. Erkekler için 45 yaş 6250 prim günü dendi. Yandaş medya. Yapılmayacaktı. Bu haberleri neden dolaşıma soktunuz? Neden insanların umutlarıyla oynadınız? Şimdi hayır hiçbir çalışma yok deniyor. Niye? Bütçede para yok. Niye? Müteahhitlere var ama. Bağkurlu tamamen unutuldu. Bakın şu dakikada milyonun üzerinde Bağkurlu ruhi travma yaşıyor. Söz verildi Mayıs seçimlerinden önce. Gün, gün eşitliği, tescil, 2000 öncesi oda kaydı olanlar, vergi levhası olanlar, ihya, dondurulmuş olanları yeniden canlandırma, insanların emekli hakkı, 500 bin lira, 600 bin lira prim borcu çıkıyor. Bunlarla ilgili adım atılacak diye söz verildi. Hayır, ortada hiçbir şey yok. Büyük bir hayal kırıklığı var. Üzgünüm. Herkes aklını başına devşirmeli. 4 yıl seçim yok.